otuz numarayı buraya alıyoruz. Evet, otuz numara yok mu?
otuz numara.
Bak arabayı alırım vermem. otuz numara yok mu? Oo, arabaya bak. Aha gitti. Aha da gitti. Versek mi ki? E, bu iyi olduğu için iki lira alıyoruz bunun için. Ayrıyetten iki lira alıyoruz. Neyse bu bizden olsun neyse. Aslında böyle de para toplanabilir biraz ama. Aidatlarımız da lütfen. Ferhat Bey'i bir yanıma alayım da bir taraftan da aidat alalım ya. Lütfen vallahi gider çok para yok. Bu ayki maaşımı verdim. Bu ne ya? Adnan abi Allah razı olsun senden ya. Bir buçuk verdim, biraz daha verseydin iyiydi ama neyse. Şu biletleri. Eoo, ikinci araba. Örümcek araba hem de. Dağ tepeye tırman. Harmanla gez bununla.
Ben en sonu çekmem lazım. Yok sen ne herhalde? Yok.
Evet. Bu şanslı kimmiş? yüz yetmiş bir.
Ben daha
yüz yetmiş bir. Yok mu yüz yetmiş bir? Süpermen kimde Süpermen? Süpermen yok mu? Nerede Süpermen? yüz yetmiş bir yok mu? Oo.
Deliler gibi.
Boşlar bir taraftan oynayalım. yüz yetmiş bir de gitti. Güzelim araba Serkan abiye gitti. Ver şunu. Bırak gençler. Al hadi al. Al da git. Benzinliğe git bununla. Depoyu doldur. Depo full. Oo, bu hediye kime? Bu top. Sebahattin abi bunu sana. Sebahattin abi nerede? Sebahattin abi top var burada. Evet top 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 için. Çekiyoruz. yüz on sekiz. Bilinmeyen numaralar top. yüz on sekiz, yüz on sekiz, yüz on sekiz. Al abi bol bol oyna. Harmanla koştur. Evet bir top daha. Topa doymuyoruz. Evet top için biraz hızlı olalım Burhan Bey. Sen çekebilirsin buradan. yüz on beş. Evet yüz on beş. yüz on beş top top top. Sen misin? Muharrem abinin kızına gitti top al. Al. Bu ne arkadaş? Git oyna yürü. Evet bu da basket topu. Nerede bizim uzun nerede? Yiğit nerede? Oo bırak bu sana gelecek. Basket topu. Az daha boyun uzasın. Köyün asmalarını toplarsın. Evet biletimiz çok. Burada mı yatacağız?
otuz dokuz. Helal. Bakayım hele. Ne yaptın oğlum, biraz kola mısın? Al. Al git basket oynasın. Hadi. Bu ne arkadaş? Muharrem abi topa doymuyor iki tane.
Ankara gece aleminde.
Yemiyor içmiyor, top alıyor adam. yüz kırk bir top daha. Bu top güzel ama. Hadi yüz kırk. Allah Allah. Topun sahibine bir bak. Sana basket topuydu, neyse değişti. Çekelim bir daha. Bir basket topu daha. Bir basket topu daha. Acaba kendi biletlerinden al. altmış. altmış. Abi arabayı aldın, topu aldın, ne oluyor ya? Al. Ben de geleyim mi? Beni de al. Yok abi yok, ben alamam. Gücün yetmez. Evet. Son biletler bak, büyük ödüle gidiyor. Büyük ödüle. Bitirin şu biletleri. Bak bir top daha. Aldanmayın topa. otuz dört. Bak üç artı bir daire var. İlyas dayı yaptı bunu. En son yaptığı bina yıkıldı. Ankara alıyor. otuz dört.
Benim gibi başı
Oo, bebeklere bak. Bebelere bebek. Hadi bebek için çekiyoruz. Burhan Bey. yüz yetmiş üç. yüz yetmiş dört. yüz yetmiş üç pardon. yüz yetmiş üç. Sen çek bebekleri ya, sen çek. yüz... Oğlum sen ne yapacaksın bebe? Erkek adamsın. Al kardeşim olursa oyna al. Yürü. Oo, bir bebek daha. Biberonlu bir daha. Yemek derdi yok. Ne? Başka ne alacağım oğlum? Götürsen otuz liraya satarsın. Sapık. kırk sekiz bir bebek daha. Bir bebek daha. yüz kırk sekiz. kırk sekiz pardon pardon kırk sekiz özür dilerim. kırk sekiz yok mu? Bak bebek benim oluyor, vermem. kırk sekiz. Bebeğin sahibi yok. Sahibi yok mu bunun? Evlat edinin. Hadi biriniz evlat edinin. kırk sekiz yok mu? kırk sekiz. kırk sekiz. Bir bak bakalım kiminmiş. Kendi veriyor, kendi bilmiyor. Keltoş güneş geçmiş. Al şunu git şuradan sapık adam. Kaybol. Bir, bu ne? Bunun kutusu nerede? Yazık, şu yetimi de alın biriniz. Üst baş yok, yazık. Bu da Sabahattin abinin torunu. kırk iki. Hadi kırk iki kimin? Bak emziğiyle geliyor. Ana! Hele al. Allah analı babalı büyütsün. Yürü. Altını bezle kokuyor. Ver.
Bu adama pek güven olmaz bakayım. kırk iki iyi. yüz sekiz. yüz, yüz sekizin hediyesini alayım. yüz sekizin hediyesini. Evet yüz sekiz. yüz sekiz mi? Ver. Al satranç, kumar oyna. Köye üçkağıtçı lazım. Azıcık geriye gidin bakın çocuklar. Çocuklar az geri gidin. Hadi. Az geri gidin. Hadi az geri gidin. Az. yüz kırk dört. yüz kırk dört. yüz kırk dört. Hadi. yüz kırk dört. yüz kırk dört yok ya. yüz kırk dört nerede? yüz kırk dört yok mu? Ablam buyur. Hayırlı günlerde oynayın. yüz kırk dört satranç. Ver. Evet hediyeyi alayım. Arkadaşlar biraz hediye bırakın buraya. Bak böyle olmuyor. Biraz üç kağıda kaçıyor. Evet elli dokuz numara saat. Zaman akıp geçiyor hadi. on ikide durmuş bu da. Adam bari içine pil koyar. Bu dernek de bek bitti. Bu ne arkadaş? Arabayı aldın, topu aldın bunu. Git onları topla da git bari evine yürü. Al. Gözün doysun yürü. Bu ne arkadaş ya? Verdiği parayı çıkarttı adam. Çek çek. Derneğe de biraz para verelim lütfen bak. Dernek aidatları. Biraz hediye verelim biraz. Biraz verelim. Son üç çekiliş daha yapalım. Hadi yapalım. Üç tane daha yapalım hadi. Hediye, üç tane hediye alayım o üç tane hadi. Üç tane, bir tane de balon getirin de iyi olur. Oo ya kumandalı arabayı mı yapacağız şimdi? Bak bu kumandalı arabaya ekstra on lira istiyoruz. Derneğe yardım. on lira bu arabanın değerine paha biçilemez. on lira alacağım. yüz beş, yüz beş on lirayla birlikte buraya gelsin. yüz beş, yüz beş geliyor. Oo, Ankara'nın gülü geliyor. Evet on lira yok, arabaya verin. Lütfen on, on lirayı verin. on lirayı. Ferhat Bey on lira alalım. on lira yazalım oraya. Oraya. on lira. Hemen yaz oraya on lira. on lira. Derneğe katkı olmaz öyle. beş lira ver, elli liralık araba. Şuna bak. Evet. Bir bunu ben götürseydim. Bir araba daha. Bir çek bir tane daha. Benim biletim kaç? Bana güzel çıktı da yoksa olmaz olur mu?
altmış dört. altmış dört var mı? altmış dört. Nerede altmış dört? Arabaya bir bak. Kırmızı olsun, Çorum olsun. Arkadaş bu işte üç kağıt var, ben oynamıyorum. Bu adamdan otuz lira alın. Bu... Arkadaşım oraya gider misin? Şu arabaya bir on lira daha kes buraya. Serkan Bey şu tarafa alayım seni. Serkan Bey on lira. Tamam. Ferhat Bey şuradan bir on lira daha alalım. Serkan Bey kaçıyor. Ser... Serkan Bey. Serkan Bey'den on lira daha tahsil. Evet bir son çekiliş. Evet bir örümcek daha. yüz kırk beş. Bundan para almayacağım. Bunu hayrıma vereceğim. Ölmüşlerimin canı için. Hadi yüz kırk beş. Helal olsun ablam arabayı aldı. Demek ki alamadım, kusura bakma. Güle güle bin. Ver abla onu. Abla onları ver. Bir daha mı alacağın araba ver. Ver abla. Yok. Şey ver, kuponu ver abla. Tamam. Evet bir halay diyelim, ondan sonra çekilişe devam edelim mi? Evet evet. Evet halay çekin. Hadi bir halay. Kimse oturmadan bayanlar bir halay çeksin. Dur. Bak bir halay diyelim, bir halay diyelim. Arkasına çekilişe devam edelim. Evet. Ablalarım oturmuyoruz, oturmuyoruz. Yürü. Oy. Evet bir halay diyelim. Evet halay giriyoruz. Evet halay, bir çember oluşturalım. Çekiliş tüm hızıyla devam edecek. Evet bilet satışlarımız devam ediyor. Bak büyük ödül. Tablet. Bisiklet. Bak bisiklet al, buradan bir evine git. Buradan Ankara'ya git. Alın biletleri. Hadi biletler bitiyor. Oo, bilette kuyruk var, kuyruk. Son biletler hadi. Halay diyoruz, arkasına çekiliş. Hadi iyi eğlenceler.
Rakı koydum fincana, lele için oğlum ercana. Al hançeri vur bağrıma, usandım ben bu candan. Usandım lele usandım, lele usandım ben bu candan.
Usandım lele usandım, lele usandım ben bu candan. Nargilemin dumanı, lele yoktur yarın imanı. Gümüşten köşk yaptırdım, lele altından merdivanı. Usandım lele usandım, lele usandım ben bu candan. Usandım lele usandım, lele usandım ben bu candan. Antep'in kalesine astılar fermanımı. Aman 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 aman, astılar fermanımı. Urfa Mardin beyleri kestiler yollarımı. Aman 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 aman, kestiler yollarımı. Seven ölür yar için, can verir canan için. Seni sevdiğim için kestiler yollarımı. Aman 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 aman, kestiler yollarımı. Seni sevdiğim için kestiler yollarımı. Aman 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 aman, kestiler yollarımı. Ağrı eteğinde uçan güvercin olsa, Ağrı eteğinde uçan güvercin olsa, Türk olsam dillerde cano cano diyar diyar dolansam, Türk olsam Dillerde cano cano diyar diyar dolansa, başındaki sevdayı kardalara mı yazsa, başındaki sevdayı kar mı dağlara mı yazsa. Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Evleri yol üstüdür, kemer bel üstüdür. Bugün giden o yare sormasınlar dostudur. Yolcular yar yar kolunda mercan, ben sana kurban oy aman aman. Yolcular yar yar kolunda mercan, ben sana kurban oy aman aman. Yarın gelir mektepten, gömlek var pekten. Ben o yarı severim hem candan hem yürekten. O yarım yarim yarim, yarim kurban olayım. Gel bu gece bize kal, bize mendil vereyim. Pencereden bakan yar, yüreğimi yakan yar. Çağırdım da gelmedi, çağırmadan gelen yar. Dolu kız bahri, saraydım seni bari. Sevdim de alamadım, terk edim bu diyarı. Dolu kız bahri, saraydım seni bari. Sevdim de alamadım, terk edim bu diyarı. Aras'ta buldum testi, vay leyli vay leyli. Aras bulandı geçti, vay leyli vay leyli. Eğildim mendil aldım, vay leyli vay leyli. Yarım yanımdan geçti, vay leyli vay leyli. Vay leyli vay leyli, vay leyli vay leyli. Vay leyli vay leyli, vay leyli vay leyli. Aras'tayım susuzam, vay leyli vay leyli. Kaç gündür uykusuzam, vay leyli vay leyli. Girsem yarın koynuna, vay leyli vay leyli. Elim değmez huysuzam, Vay leyli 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 vay leyli. Dağ duman olanın nare, halı yaman olanın nare, gece uykusu gelmez nare, yari güzel olanın nare, nare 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 nare, nare nare kurbanam nare, nare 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 nare, nare nare kurbanam nare. Kebabı çözüldürür nare, sürmeyi gözüldürür nare, yiğidi bıçak kesmez nare, bir acı sözüldürür nare, nare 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 nare, nare nare kurbanam nare, nare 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 nare, nare nare kurbanam nare. Erzurum ovaları, Erekin oy dağlar, gümüşten taşlar yar gelsin. Yayılır develeri, yarim yoldadır, gözü yoldadır. Cu Mehmet de tez gelsin. Ma gel bostana gel mavili incili yar yar, gülünü de sene gel mavili incilim yar yar. Eğer anam vermezse mavili incilim yar yar, yalandan hastalandım gel mavili incilim yar yar. Terzan Erzincan yolu, Terzan Erzincan yolu, masamız rakı dolu, masamız rakı dolu. Oy desinler de sinler de desinler de sinler sen de bana versinler Erzincanlı desinler. Oy desinler de sinler yar desinler de sinler sen de bana versinler Erzincanlı desinler. Arama yar tarama, yar zülüfün arama, ben bu dertten ölürsem merhem olma yarama. Hele yar Yar gülenle, gülenle, yar gülenle, aklımı baştan aldı yar yüzüme gülenle. Hele hele yar yar gülenle, gülenle, yar gülenle, aklımı baştan aldı yar yüzüme gülenle.
Evet, derneğimizin ikramı olarak ayran su ücretsiz dağılacak. Ayran su almak isteyenler gelsin, ücretsiz. Evet, ücretsiz ayran su. Evet, almak isteyenler buyursun. Arkasına çekilişe devam. Evet, ayran su. Evet, dağılıyor kapış kapış. Allah Allah. Talan ediyorlar, talan talan talan. Dur ezileceksin Hamido kardeş. Evet, pislikleri atmıyoruz, topluyoruz, poşetlere koyuyoruz. Ayran kaplarını lütfen atmayalım. Çevreyi toplayalım, temiz bırakalım. Evet, sağa sola atmıyoruz malzemeleri lütfen. Lütfen ablalarım, abilerim, etrafa atmayalım lütfen. Evet, ayranımız daha çok alalım.
Bir güzel götürdü beni bahçaya. Gördüm o bahçanın da bir hoş yürü.
Murat Altın çık iki dön şurada.
Aslansın yürü bir tane.
Cemalettin Tutar. Evet, ayranları bitirelim. Yok mu ayran içen? Sigara içenler mideyi temizler, gençleştirir.
Yar oturmuş güzelliği postuna. Yüz vermiyor yar eline dostuna yürü. Aslanım yürü bir tane.
Evet, ayran su bedava. Evet, ayranı suyu bitirelim. Çekiliş diyeceğim. Biletleri ellere alalım.
Yol yürüdüm yoruldum, bir güzele vuruldum. Öpmeyle mi darıldın la köylü?